Sikkenin kelime anlamı bizim dilimizde hayvan bağlanan kazık demektir. Tasavvufi manası hayvani tarafı bağlanmış, egosundan arınmış, toprak kokusu azalmış, can kokusuyla bütünleşmiş insanı kamili sembolize eder sikke. Mesela burada keçeden yapılmış bir Mevlevi destarı şerifi var. Bu yeşil alan olmazsa dal sikke denilir. Bu yeşil alan olursa destarı şerif diye adlandırılır. Postnişin efendiler bunu giymeden önce ilk önce böyle alt taraftan öperler. Neden öpülür alt taraftan? Bir şeyin bir tarafı diğer tarafına göre daha harabatsa, daha horlanmışsa oranın gönlü alınır. Ne demiştik? Canlı cansız her şey Allah'ı zikreder. Mevlevilere göre cansız varlık yoktur. Bunu başa giydikten sonra taylasan şöyle arkadan kalbe doğru iner. Bu yeşil alan bilgiyi sembolize eder. Ve taylasan ne demektir? Kalbe inen taylasan, bütün bilgiler aşka, sevgiye ulaşmalı. Eğer bilgi aşka, sevgiye, muhabbete ulaşmıyorsa o bilgi ölü bilgidir ve zihinde çöptür. Bunlar nasıl bilgilerdir? Egomuzu güçlendiren bilgiler, soru cevap satrancı oynadığımız bilgiler, kariyer yapmak için öğrendiğimiz bilgiler ama en kötüsü taşıdığımız ama yaşamadığımız bilgilerdir ki genelde insan bilgiyi yaşamak için değil, taşımak için öğrenir. Hatta bir sufi atasözü şunu söyler, affederseniz merkep de kitap taşır ama mahiyetini bilmezler. Bu bir sembol efendim. Keçeden yaptıkları pek çok sembole birer anahtar gizlemişler, adeta gerçeğin kapısını açan. Yolda yürüyen salik bu anahtara ulaşır, ondaki mana incisini deler ve daha sonra onu kendi hayatında kapasitesi ölçüsünde yaşamaya gayret eder. Yaşamasa gene taklitçi ve ezbercilikten kurtulamaz. Bunun gibi Mevlevilik yolunda onlarca sembol vardır. Keçeyi çok kullanmışlar, mütteka kılıflarından, tarikat taşlarından, tennurenin eteklerinde, bu elif lametlerin içinde, seccadeler, yani yünle keçeyle haşır neşir olmuşlar. O da o suf sufi kelimesinden kendilerini görmüşler adeta yün ve keçede. Dost olmuşlar, arkadaş olmuşlar. Benim çocukluktan başlayan macera da sanırım biraz da bu yüzden.